Ülke genelinde bir zirai don yaşandı 36 ilde. Burada fındık ne kadar hasar gördü?
Her 10 yılda bir biz bu zirai donu fındık özelinde yaşadık.
Tabii en son 2004, 14,
2014'te yaşadık, 2004'te yaşadık, 94'te yine hakeza aynı şeyi gördük.
94'te yaşadık.
Fındık bu sene 3 defa donla karşı karşıya kaldı bence. Bunun şu anda zirai dondan en az etkilenmiş olan 400 rakımın altı, 500 rakımın altındaki bölgelerde de ürünün geçen yıla göre daha az bir rekolte, doğum olarak daha az olduğunu gözlemliyoruz ki bunun en büyük sebeplerinden birinin Şubat donu olduğuna inanıyorum.
Evet.
Mart ayında da yine bir soğuk hava dalgasıyla karşılaştık. Şimdi Nisan'da da oluşan soğuk hava dalgası ülkemizde 36 ili vurmuş. Fındık bölgesinde de 400 rakımın üzerindeki bahçelerde kısmi olarak hasar olarak ve yükseklik arttıkça, rakım yüksekliği arttıkça da bu hasarın arttığını görüyoruz.
Evet.
Şimdi bunun boyutu nedir? Ne kadar bir zarara uğramıştır fındık derseniz buna bugünden bir cevap vermek mümkün değil.
Evet.
Çünkü elde edilmiş bir veri yok.
Kahverengi kokarca 2025 yılı sezonuna nasıl yansıyacak?
Kahverengi kokarca bu yıl geçmiş yıllardan daha fazla zarar verecektir.
Zararın geçen yıldan daha fazla olacağını düşünüyoruz.
Boyutu fazla olacaktır.
Evet.
Bunun iki tane sebeple söylüyorum.
Buyurun.
Birincisi, zaten ürünün 500 rakımın üzerinde ciddi manada rekolte kaybı yaşadığını zirai dondan görüyoruz.
Evet.
Olan ürün 500 rakımın altında var. Kahverengi kokarcanın en çok etkisinin olacağı yer de 500 rakımın altıdır. Dolayısıyla elimizde bir fındık olacak ama 500 rakımın üzerinde kahverengi kokarca etkisi az olacaktı zaten.
500 rakımın altı. Evet.
Sağlam ürün oradan gelecekti. Ama şimdi o bölgede ürün yok. Aşağı bölgede 500 rakımın altındaki bölgede ürün olacak. Bu da kahverengi kokarcaya en çok maruz kalacak bölge olacak.
Tabii.
Dolayısıyla gelecek yıl ürünlerin büyük bir çoğunluğunun kahverengi kokarcadan zarar görmüş ürün olma ihtimali çok yüksek.
Evet. Şimdi
Bu yüzden kahverengi kokarca ile mücadele bu yıl her yıldan daha önem arz ediyor. Şimdi tabiatta da hava ısınınca hepsi harekete geçecek.
evet.
17-18 derecenin üzerini gördüğünde bir bakmışsınız ki böcekler araziye dağıldı. Ondan sonra kimyasal mücadeleye geldik artık.
Tabii.
Yani artık kışlaklardaki mücadele dönemi bitti.
Bitti.
Bitti, bitiyor.
Tabii.
Bundan sonra daldaki böcekleri ilaçlamak zorundayız. Fındık var yok.
Evet.
Buna bakmadan ilaçlamak zorundayız. Aksi takdirde kahverengi kokarca fındık yok, bu sene ben ilaç atmayayım derseniz seneye kahverengi kokarca kat be kat fazla olur.
Evet. Evet. Çok doğru.
Dolayısıyla kimyasal ilaçlamadan, gübrelemeden vazgeçilemez.
Yakın gelecekte Türk fındık bahçeleri uluslararası şirketler ve yerel şirketlere sözleşmeli tarıma geçerek bahçeden teller kaldırılır. Çünkü kimse bu maliyetleri karşılayamaz. Sizin görüşünüz nedir?
Ordu ve Giresun merkezde olmak üzere çözülmesi gereken ana bir problemi var.
Evet.
O da bir, bahçeler aşırı bölünmüş vaziyette.
Nedir başkanım? Devamlı bölünüyor.
5 dönüm, 3 dönüm, 8 dönümlük bahçeler var artık.
Evet. Doğru.
Bu tarım değil.
Tabii.
Bu bir tarım modeli olarak çalışılacak bir ve gelir kapısı. Çünkü çiftçilik bir meslektir.
Tabii.
Geçiminizi çiftçilikten sağlıyordursunuz.
Doğru.
Şimdi Doğu Karadeniz bölgesinde özellikle Ordu ve Giresun'da siz adama çiftçi ol diyemezsiniz. Niye? Adamın 3 dönüm, 5 dönüm araziyle geçinme ihtimali yoktur.
Tabii.
Ancak olsa olsa bu onun yan geliri olabilir.
Yan gelir olan.
Yan gelir statüsüne düştüğü zaman da Allah ne verdiğiye döner iş.
Tabii.
Yani buradaki verimi artırmak, buradaki verimi daha verimli hale getirmek, daha çok ürün elde etmek gibi bir dert taşımaz. Şimdi Doğu Karadeniz'de bu arazilerin bölünmüşlük yapısını ortadan kaldırmak için acilen toplulaştırmaya ya da kiralama yöntemiyle, yani yarıcılık sistemini modernize edilerek, bugün Ordu'da belediye yapıyor sanıyorum.
Evet. Evet.
Giresun'da şahsi firmalar var. Artık iş
Manavlar başladı Giresun'da, öyle gördüm. Evet.
çiftçilik yapmak isteyen adamlar, ben fındık çiftçiliği yapmak istiyorum diyen adam gidecek 300 dönüm, 500 dönüm araziyi kiralayacak, kendine bir de ekip kuracak, profesyonel bir ekip.
Evet. Kiralayacak. Evet.
12 ay o bahçelerde çalışarak fındığın verimini bugün 80 kilolara düşmüş, 60-70 kilolara düşmüş kilo başı, dönüm başı verimini 150 kiloya, 200 kiloya çıkararak karlı bir iş haline getirecek. Arazi sahibine kirasını ödeyecek. Geri kalanına da kendisi kar elde edecek.
Evet.
Bu dönem bu sisteme geçmeden bu bölgenin ıslahı mümkün değildir. Karadeniz'in iki ilinde fındıkçıdan başka alternatifi olmayan iki il.
Evet. Tabii.
Yani siz bugün Ordu'da, Giresun'da söküp bahçeler başka bir şey yapamazsınız.
Doğru. Evet. Erozyon olur.
Söktüğünüzde toprakları bulamazsınız.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla evet, yani burada toplulaştırma, Olmuyorsa demin dediğim gibi kiralama sistemi gibi sistemlere geçerek bahçeleri daha verimli hale getirip dünya ile rekabet haline geçmemiz lazım.
Coğrafi gerçek. Doğru.
Eğer bunu yapamazsak dünya bizim elimizdeki fındık liderliğini alacaktır. Çünkü biz yerimizde sayıyoruz. Dolayısıyla siz dönümdeki verimi artıramazsanız da bu sefer adam üretmekten vazgeçer.
Tabii.
Biz ne yapıyoruz bu sefer? Verimimiz düşük oldu, maliyet yüksek olduğu için hep devlete diyoruz ki TMO'ya, devlete fiyatı yukarı götür.
Evet.
5 dolar, 10 dolar yapalım. Yapalım da bu sefer Amerika'da, Şili'de adam dönümüne 300-400 kilo alınca onun için çok karlı hale geliyor. Bu sefer fındık bahçesini diktiriyoruz adamlara.
Tabii. TMO'nun piyasadaki fiyat dengeleyicisi rolü yeterli mi?
Dünya fındık piyasası her yıl TMO'nun açıklayacağı taban müdahale alım fiyatını bekler.
Doğru. Bu artık oturdu.
Çünkü bilir ki dünya TMO'nun fiyatı neyse müdahale alım fiyatı, fiyatlar onun etrafında şekillenecektir.
Evet. Evet. Tabanı bu diyor yani.
Bu yıl örneğinden vereyim.
Evet. Tabii.
Cumhuriyet tarihinde 4 dolar fiyat kabuklu fındık müdahale alım fiyatı bu yıla kadar açıklanmamıştı.
Doğru. Aslında iyi bir fiyat 4 dolar.
Yani bu yıla kadar hep 3, biz yıllardır 3 dolardan aşağı olmasın diye ısrarla savunduğumuz fiyat skalası dünyada oluşan ekonomik şartlar, değişen koşullarla bu yıl 4 dolar açıklandı.
Evet. Evet. Tabii. Doğru. Evet. Doğru.
Ama memnun değiliz.
Evet.
Niye memnun değiliz? Çünkü Türkiye'nin enflasyonu, Türkiye'deki evet döviz bazından baktığınızda tarihi bir fiyat.
Çünkü yüksek bir enflasyon var. Evet. Aslında tarihi bir fiyat dediğiniz gibi yani. Evet. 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 Ama ülkedeki yüksek enflasyon.
Ama ülkenin şartlarına baktığınızda 130 liraydı o zaman.
Evet. Tabii.
Yani ucuz kalmış gibi gözüküyor.
Ucuz kalmış gibi oldu.
Burada TMO'nun bir suçu değil ki, dünyanın bir gerçeği var.
Tabii.
Çünkü fındık %85'i yurt dışına satılan ve orada pazarlanan bir ürünse siz bunu ülkenin şartlarıyla fiyatlandırarak bugün 4 dolar 130 lira ederken siz bunu 180 lira fiyat açıklarsanız dünyaya ben fındık satmayacağım demek istiyorsunuz.
Doğru. Tabii. Tabii.
Çünkü artık kimse o fındığı alıp tüketemez.
Evet. Evet.
Yani 7 dolar açıklarsanız.
Maliyet. Tabii.
Ama ürün belli bir rakamın altında rekolteye düşmüşse, yani miktar azalmışsa fiyat 10 dolarda olur. Ama bu geçicidir. Dolayısıyla TMO doğru şeyler yapıyor.
Evet. Bunu da zaten
Alırken de müdahale alımı yaparken de. O yüzden de fındık piyasasının TMO'nun izahı şu.
evet.
Ben TMO'nun avukatı değilim ama izahı şu, diyor ki ben müdahale kurumuyum.
Evet. Evet. Doğru.
Alırken de müdahale ediyorum, satarken de müdahale edeceğim.
Satar.
Çok yukarı gitmesine de müdahale ediyorum, aşağı inmesine.
Bir de aşağıya düşmesi.
Şimdi Devlet dolara müdahale ediyor zaman zaman.
Tabii, doğru.
Yukarı gidip aşağı gelirken müdahale ediyor.
Doğru.
Bazen başarılı oluyor, bazen olamıyor.
Faize müdahale ediyor. Evet.
Bu sene TMO 125 liradan 2022 mahsulü sattı ama fındık piyasada 185-190 liraya çıktı.
Doğru. 190'ı gördü. Tabii.
Demek ki başarılı olmamış müdahalesi.
Evet.
Sattı o kadar fındığı, hala fiyat yukarı gidiyor.
Evet. Talep çok. Evet. Doğru.
Yani TMO'nun satışı fiyat artışını durduramamış.
Evet. Giresun firmalarının son zamanda ilk 500'e, ikinci 500'e özellikle fındık sektöründe sayılarının arttığını, rakamsal bazda da güzel başarılar sizin de üyeleriniz elde ettiğini görüyoruz.
Giresun'da ciddi manada ihracatta Türkiye sıralamasında ciddi pay elde etmiş.
Bir artış var.
Onları tebrik ediyorum. Bizim elimizden gelen ne varsa onlara destek veriyorum.
Evet, bizler de kutluyoruz.
Bu konuda şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani fındık için kim bir adım atıyorsa biz bin adım atma peşindeyiz.
Evet.
Yani bu yıl gerçekten çok iyi bir fındık sezonu geçtiğini düşünüyorum. İhracat da bunu gösteriyor. Şu ana kadar 228 bin ton fındık ihraç olmuş.
Doğru.
1 milyar 862 milyon dolar gelir elde edilmiş. Bunlar büyük ve önemli rakamlar. Daha Nisan ayındayız.
Tabii. Evet.
Bu böyle giderse yaklaşık 3 milyar dolara yakın bir rakam çıkacaktır.
Bu da güzel bir başarı.
2 milyar 700-800 milyon dolar gibi bir rakam çıkacaktır.
Evet.